Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizler için. Bugün yine sizlerle beraber Bitcoin, altcoin bunlara bakıyor olacağız. Tabii ki her zaman olduğu gibi önceliğimiz Bitcoin'de. Bitcoin neler yapıyor? Birincisi Bitcoin arkadaşlar dün aşağı yönlü bir saldıktan sonra çok güzel yukarıya doğru çıkışını yaptı. Ve e, yüz on altı bin altı yüze tekrar geldi. E, fakat şu anda bu çıkış trendini böyle kırıyormuş gibi bir hareket yapıyor. Ben pek inanmıyorum buna. E, kısa süreli bir manipülasyon olacağını düşünüyorum. E, gitse gitse bunun ortasına kadar gider en fazla ya da bunun altına gider. E, yani şuraya kadar. Buradaki likiditeyi aldıktan sonra tekrar yukarıya doğru gitmeye başlar diye düşünüyorum açıkçası. E, bunu niye söylüyorum? Çünkü arkadaşlar şu anda artık e, önümüzde pek bir engel kalmadı. on beşinde gelecek olan faiz indiriminden sonra da e, ciddi anlamda yukarıya doğru çıkışlar görme olasılığımız yüksek. <clears throat> Peki. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar, nerede kaldı bu e, altcoin sezonu? Şimdi oraya gelecek olursak eğer, Ethereum dün ilk kez all time high'a kadar neredeyse geldi. All time high de bu arada şöyle baktığımız zaman tam en üst noktası aslında burası. dört bin sekiz yüz altmış yedi. Yani buraya kadar gelmediyse de yaklaştı epeyce. Ve şu anda gördüğünüz üzere e, yukarı yönlü gidişatı Ethereum'un epey bir oranda hızlanmış vaziyette. Şimdi şurayı tekrar bir çizmek istiyorum gözünüzün önünde. Çünkü artık kullanacağımız yeni şey bu olacak. Ee, şöyle yapalım. Haftalıkta değil de bir dört saatlikte bir bakayım. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Ethereum'un gidişatı şöyle bir hal almış vaziyette. Bir dakika. Evet. Evet. Şu anda tam olarak böyle bir hal almış vaziyette ilerliyor. Yani buradaki e, düşüşü de artık şeye ekleyebiliriz. E, nedir ona? Trendimizi ekleyebiliriz. Trende eklediğimiz zaman böyle bir sonuç veriyor şu an için. Bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar dibi gördük anlamına geliyor.
Buradan tekrar daha e, düşük bir yer görmeyebiliriz uzun bir süre boyunca. Yani bu uzun, uzun süreden kastım minimum dört beş ay gibi bir süreden bahsediyor. üç ay, dört ay neyse işte. Görmeyebiliriz. Benim beklentim şu anda öncelikli olarak burayı aşması yönünde. Yani dört bin sekiz yüz altmış beşi aşmadığımız sürece arkadaşlar pek bir şey söylememiz mümkün değil. Dün bunu aşar gibi yaptı ama tekrar aşağıya doğru kırdı. Ee, bugün gün içerisinde yukarıya doğru yönlü kırması olasılığı yüksek. Niye yüksek? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü artık dediğim gibi on beşindeki açıklamadan sonra artık e, bu marketin gelmesi gerekiyor. Yani altcoin marketinin başlaması gerekiyor. Artık yukarı yönlü. Çünkü dediğim gibi zaten zamanımız kalmadı. Kasım'da da bir şeyler görebilmek istiyorsak eğer, ki göreceğimize ben inanıyorum. E, her ne kadar belki en üst noktayı görmesek bile Kasım ayında e, muhtemelen yedi bin sekiz bin dolarları yine göreceğizdir. Hatta belki on bin dolarlara kadar gidecektir bu süreç diye tahmin ediyorum. Tabii orada e, şunu düşünmemiz lazım. Bu on binden artık aşağı mı salar yoksa e, oradan yukarıya doğru kırıp devam mı eder? Ya da oraya geldiğimizde on yedi binlere kadar gelir miyiz? on altı bin on yedi binlere kadar gelir miyiz? Ona bakıyor olacağız. Benim beklentim bu sene normalde e, bu görmüş olduğunuz sarı alanın içerisindeki en üst nokta. Yani on altı on yedi bin dolar civarı. Buralara gelmesi demek Ethereum'un e, altcoin'lerin uçması ve coşması anlamına geliyor. Bitcoin dominasyonu da düşüyor arkadaşlar şu anda, bakın görüyorsunuz. E, sonunda e, şu çizmiş olduğum, dün çizmiş olduğum e, alanın altına kırmış vaziyette. Ve hızlı bir şekilde düşmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü Ethereum'e para akıyor şu anda. Bu da bizim için iyi aslında dediğim gibi. <laughs> Ama altcoin'lerde henüz beklediğimiz o yüzde otuz beşlik kırklık günlük artışlar gelmedi. Onların gelmesine biraz daha zaman var. Niye diyeceksiniz? Çünkü dediğim gibi öncelikli olarak Ethereum'a para akması gerekiyor. Şimdi Bitcoin bitecek, Ethereum bitecek, sonra altcoin'lere geçecek. Altcoin'ler tabii bu arada artacaktır yani hani onlar da olduğu yerde durmayacak ama bizim beklediğimiz asıl o hani işte yüzde otuz beş kırklık böyle günlük böyle uçuşlar, yüzde yüzlük belki uçuşlar. Onlar Ethereum'un doyum noktasına yakın noktalarda olacaktır. Henüz hala daha o yüzden altcoin sezonunun başladığını söyleyemiyorum. Ama çok yakın olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani kısaca yüzdük yüzdük arkadaşlar ve sonunda kuyruğuna geldik. Sonunda geldik. Evet, bizi resmen e, kan kusturdu bu sene. Yani e, hiç görmediğimiz gibi bir e, market yaşıyoruz. Şu ana kadar hiç gör-, görülmemiş bir market bu.
Ee, neredeyse iki hafta, üç hafta bir şey kalmış e, sezonun bitmesine. Ama hala daha Ethereum sürünüyor. Daha all time high'a yeni geliyor. Yani önceki sezondaki all time high'ına yeni geliyor daha. O yüzden hala daha bir şey başlamış değil. Bana soruyorsunuz hala alınır mı abi bilmem ne vesaire diye. Alınır arkadaşlar. Hala alınır. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber halen daha bence e, fiyatlar çok ucuz. Render sonra dört dolara geldi bakın. F E T sıfır yediye gelmek üzere. Yani benim beklentim bunların çok çok yukarıya gideceği yönünde yani. Ki özellikle F E T'in e, bayağı iyi noktalara gideceği yönünde. E, bana soruyorsunuz hani bir altcoin sepeti yapam, yapsana falan vesaire. Hani biz de alalım ona göre diye. Arkadaşlar burası benim zaten sepetim. Görüyorsunuz işte yani. Benim sepetimdekiler bunlar. Bunları alın demiyorum ben size. Çünkü bunlar ne kadar iyi olur sizin için bilemem. Ee, <laughs> ben bunlara inandığım için girdim. Ha, siz bunlara girin diye demiyorum. Hepsinde de aynı param yok bu arada. Yani eşit miktarda param yok. Ee, bazısında çok az. En çok olanlar en üsttekiler genellikle. Hatta en çok Sand'de var benim param. Sand'deki param biraz benim için pişmanlık açıkçası. Çünkü Metaverse bu sene ne kadar iyi iş yapar bilmiyoruz. Ee, ya da iş yapar mı onu da bilmiyoruz. Ee, çünkü Metaverse geçen sezonun e, narratifi. Bu sezonda iş yapabileceğini ben yine düşünüyorum. Ama belki önceki sezon kadar olmayabilir. O yüzden e, beklentim çok yüksek değil Sand'de. Yani sekiz dolar civarını yine görür diye tahmin ediyorum. Ama üstüne çıkar mı bakacağız, göreceğiz yani. Ee, yani genel anlamda şu anda Bitcoin'de durumlar iyi. İyi olmaya da devam edecek bir süre öyle gözüküyor en azından. Fakat gel gelelim dünya çapındaki durumlardan size dünkü videomda bahsettim. Biraz böyle çünkü e, ortalık karışık. Ne olacağı pek belli değil. Ola ki üçüncü Dünya Savaşı çıkar ya da bir hani resesyon e, derinleşirse o zaman şu anki konuştuklarımın hiçbirisi maalesef geçerli olmayacaktır. O zaman olduğu yerden dibe doğru çok ciddi bir çöküş görme olasılığımız yüksek arkadaşlar. Ve <clears throat> insanların Bitcoin'e <clears throat> Bitcoin'e ve altcoin'e güveninin tamamen sarsıldığı bir döneme girebiliriz böyle bir şey yaşanırsa. Ben düşük görüyorum böyle bir şansı. Ee, ama olur mu olur arkadaşlar. Bilemezsiniz. Yani net bir şey söylemek mümkün değil. Türkiye'de ise durumlar biraz daha karışık. Çünkü Türkiye'de e, artık köprülerin satıldığı bir noktadayız. E, para kalmadı devlette ve bu parayı sağlamak için gerekirse sizin malınıza bile çökebilirler arkadaşlar. Yani e, yarın öbür gün paramızı bankaya çıkarttığımız zaman bunun bile hiçbir garantisi yok arkadaşlar. E, devlet bunu istediği gibi alıp e, hacılayabilir. O yüzden belki de fizikselde tutmak daha mantıklı gibi gözüküyor şu aşamada.
Fizikselden kastım ne? İşte gidip altın almanız mesela örnek olarak. Ama tabii onu da nasıl e, depolayacaksınız? Çünkü bankalara yine güven olmaz böyle bir durumda. E, dediğim gibi devletin çünkü güvenilir hiçbir tarafı kalmadı. Yani şey anlamında, ekonomik anlamda konuşuyorum. E, güvenemediğim için bir şey de diyemiyorum. Bir şey tavsiye edemiyorum şahsen. <coughs> Evet arkadaşlar, şu anki durum bu. Altındaki durum yine aynı. Yine tribünleri oynuyor altın. E, voley çekiyorlar sürekli olarak. Bir çıkıyor bir iniyor, bir çıkıyor bir iniyor. Ama altında çok ciddi bir düşüş gelmesi gerekiyor. Nedenini de size daha önceden açıkladığım gibi. Çünkü arkadaşlar altın zaten olması gerekenden yüksek noktada şu anda. Altının en azından <coughs> altı yüz on sekiz noktasına geri gelmesi gerekiyor. Normalde gelmesi gerektiği nokta üç binlerdi ama şu anda o noktayı sürekli olarak aşağıya doğru kırıyor. Ee, ne demek sıfır altı yüz on sekiz noktası? üç bin dört yüz yirmi dört noktasına kadar geri çekilmesi gerekiyor en azından. En azından diyorum bakın. Normalde çok daha fazla inmesi gerekiyor tabii ki. Hani şuralara kadar falan bile inebilir. iki bin altı yüzlere falan bile inebilir yani. Çünkü böyle bir çıkış yok arkadaşlar. Yani böyle bir böyle bir çıkış olup da bunun düzeltmesiz olması düşünülemez. Anlatabiliyor muyum? Yani günlükte bakıyorum şu anda bakın. Yani böyle bir çıkış yok arkadaşlar. Bu sağlıksız, e, <coughs> balon bir çıkış. Aynen Bitcoin'de olduğu gibi. Yani Bitcoin böyle çıkmadı da e, Bitcoin'in e, önceki sezonlardaki çıkışı gibi aynen. Bakın buradaki gibi yani. Yani bunlar sağlıksız çıkışlar arkadaşlar. Bu tarz çıkışlar beraberinde çok büyük çöküşler getirir. Aynen buralarda olduğu gibi. O yüzden de e, beklentim altın yönünde en azından önümüzdeki süreçte bir çöküş olması yönünde. Nereye kadar olur bilemiyorum ama yani iki bin altı yüz lira kadar gelirse şaşırmayın. Şaşırmam. iki bin iki yüz lira gelir mi bilmiyorum ama iki bin altı yüz lira gelir gibime geliyor. Evet arkadaşlar. Şu anki durum böyle. Türk borsasında durum yine aynı. Çünkü belirsizlik devam ediyor. Muhtemelen bu iki yüz E M'ye kadar çekilecektir. Doğaç'taki durum aynı. Ee, yine kilit noktalardan bir tanesindeyiz. Bunun bir altındaki kilit nokta yüz elli dokuz noktası arkadaşlar. Şu anda alınır alınamaz bir şey söyleyemiyorum. Çünkü dediğim gibi Türkiye'deki e, ekonomik durumlar maalesef Türkiye'nin gidişatıyla orantılı olduğu için ve şu anda çok karışık olduğu için ortalık, e, Türk borsasına girmek çok akıl kârı gözükmüyor arkadaşlar. Doğaç'ı normalde ben size sürekli tavsiye ediyordum. Şu an edemiyorum. Çünkü belli değil dediğim gibi ne olduğu. Ama bir yandan da şunu belirtmem gerekiyor. Sanki burada bir omuz baş omuz oluşmuş gibi gözüküyor. Ters omuz baş omuz yani oluşmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu da değerlendirmek isteyen e, yatırımcılar varsa buradan tabii ki onlara da duyurulur. Ama ben açıkçası şu anda Doğaç'a girmezdim.
Şu anda Bitcoin'e girerim ama o bile belli değil. Çünkü dünya çapındaki bu belirsizlik maalesef sürüyor. Yani sadece Türkiye'ye has bir şey değil bu. Bütün dünyada devam eden bir belirsizlik durumu söz konusu. Evet, güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar sizlerden. Hoşuma gidiyor bayağı. Diyorsunuz ki işte e, seni takip ediyorum demiş en son birisi. O çok hoşuma gitti. Sadece seni takip ediyorum bu konularda çünkü e, uçacak kaçacak falan demiyorsun. E, ne, ne varsa önünde onu söylüyorsun demiş. Evet, ben aslında tam olarak bunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü e, uçacak kaçacak diyen arkadaşlar genellikle insanlarda hayal kırıklığı uyandırıyor. E, benim derdim sizlere gerçek neyse onu anlatmak. Yani elimizde ne veri var buna bakarak hareket etmek. Totaldeki durum bu arada çok olumlu. dört trilyona geri geldik arkadaşlar. dört trilyon benim için önemli bir noktaydı. Bir psikolojik eşik burası. Bunun üzerine kırmamız çok güzel. Aynı şekilde Total üçte de bir nokta on dört trilyon bakın. Şu anda bunun üzerine kırıyoruz arkadaşlar. Bunlar e, yani bir market değişikliğinin aslında e, başlangıcı olabilecek habercilerdir. Bunlar bizim için sinyaller aslında. Önemli sinyaller. Yani bir altcoin sezonu başlıyor mu? Bence başlıyor arkadaşlar. Artık başlıyor. Bunu söyleyebilirim. Bunu size ümit vermek için söylemiyorum. Bu artık olması gerekenin çok çok gecikmiş hali zaten. E, o yüzden bunu şu anda size söylüyorum. Altcoin'ler yakın zamanda arkadaşlar çok ciddi pumplayabilir. E, yine çok kritik noktalardayız bu arada. Bu kritik noktaların aşağı yönlü kırılması gerekiyor. Bunlar kırılmadığı sürece bir şey değişmeyecektir ama kırılması e, için çok e, artık kilit noktadayız. Yani buradan aşağıya ya kırılacaktır ya yukarıya çıkacaktır. Onu demek istiyorum. O yüzden önemli bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Özellikle Ethereum noktasında çok önemli bir noktadayız. dört bin sekiz yüz noktasını aşmamız gerekiyor. E, dört bin dokuz yüzlerde yani bu alanın üzerinde kapatışlar yaptığımız zaman, şu kırmızı çizginin, çizginin üzerinde kapatışlar yaptığımız zaman artık anlayabiliriz ki e, altcoin sezonu başlıyor arkadaşlar. O yüzden evet, artık sonuna geldik diyebilirim. Yani sonlara geldik. Yani istediğimiz noktaya ulaştık arkadaşlar. Bundan sonrasında işler bir anda hızlanabilir. Bir anda hani sizin beklemediğiniz şekilde e, market e, absürt şekilde yükselişler gösterebilir arkadaşlar. Bunları da elimdeki veriye göre söylüyorum. Yani buradan aşağı gitme olasılığı var mı? Var ama daha düşük. Yukarı gitme olasılığı daha yüksek. Size daha önceden bahsetmiştim. seksene yirmi arkadaşlar. Benim verdiğim kısa vadeli işlemlerin yüzde sekseni geçerlidir, yüzde yirmisi geçerli değildir. Bu e, şeye e, dayanarak size söylüyorum ki yükselme olasılığı bundan sonrasında yüksek. Çünkü defalarca dibi test etti. Defalarca hani aşağı yönlü kırmaya çalıştı. Kıramıyor. E, sellers exhaustion, exhaustion dediğimiz yani artık e, satıcıların tükendiği noktadayız.
Ve alıcıların bariz bir şekilde öne çıktığı, bakın burada da görüyorsunuz zaten, bir döneme girmek üzereyiz gibi gözüküyor. Tamam mı? Bu dönemleri iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bunlar dört senede bir gerçekleşen, beş senede bir gerçekleşen şeyler. Bunları değerlendirmezseniz yarın öbür gün dövünürsünüz arkadaşlar. O yüzden her ne kadar bir yatırım tavsiyesi vermiyorsam da bu dönemleri iyi değerlendirmeniz gerektiği konusunda sizlere şimdiden bir tavsiye veriyorum arkadaşlar. Bunu nasıl değerlendirirsiniz o size kalmış. Benim aldıklarımı alın demiyorum. Ne alırsanız alın, beni ilgilendirmez. Ama tavsiyem ilk yüze giren coinlerde olmaya gayret edin. Bitcoin, Ethereum hariç. Çünkü artık bu saatten sonra onlar tabii ki çıkacaktır ama e, yani diğerleri kadar yükselmeyecektir. O da bir gerçek yani. Evet arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Çok uzun bir video oldu. Ee, teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz de. Lütfen kanala abone olun. Bakın bine bir şey kalmadık arkadaşlar. Artık büyümek istiyorum ben de biraz hızlı bir şekilde. Ee, hem bine ulaşalım hem e, yorumlarda e, bir şeyler paylaşırsanız öne çıkarız. Hem de beğenirseniz arkadaşlar çok makbule geçer. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarın yine görüşürüz. Hoşça kalın.